Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün size Viktor E. Frankl'nin yazdığı Öteki Yayın Evi'nden çıkan İnsanın Anlam Arayışı isimli psikoloji, aynı zamanda da anı türünde yazılmış bir kitabı tanıtmaya çalışacağım sevgili kitap dostları. Kitap iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi esir kamplarına esir düşmüş kitabın yazarının e, anılarını okuyacağız. İkinci bölümde ise yine psikiyatrist doktorun bir tedavi yöntemi olan logoterapi ile ilgili olarak yöntemleri ve o tedaviyi açıklamasını okuyacağız sevgili kitap dostları. Birinci bölüm daha çok beni ilgilendirdi. Onunla ilgili sizlerden, sizlerle bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Burada biraz önce bahsettiğim gibi doktorun esir kampındaki yaşadıklarını okuyacağız. Bu esir kampında insanın nelerden vazgeçebildiğini, nelere sevinip nelere üzülebildiğini e, yazar bizimle paylaşmış. Size birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela bir gün esir kampında sizi dışarıya çıkartıyorlar arkadaşlarınızla birlikte. Aranızdan bazılarını alıp götürüyorlar. Bunlar hürriyetlerine mi acaba gittiler yoksa ölümlerine mi bilemiyorsunuz. Sevinmeli mi yoksa üzülmeli mi gidip geliyorsunuz bu duygular içerisinde. Veyahut da fasulye yemeği olarak önünüze koyulan şeyin içerisinde tabağınıza bir tane fasulye düşerse buradan kendinize büyük mutluluklar çıkartabiliyorsunuz. Zaman kavramının tamamen önemini yitirdiği, tek önemli olan şeyin hayatta kalmak olduğunu, insan tüm duygularınızı kaybedip sadece yaşamaya odaklandığınız bir zaman birimi, zaman dönemi diye söyleyebilirim. Veyahut da Naziler içerisinde de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Normal hayatında belki çok iyi olan, sıradan, kendi halinde insanların ellerine güç geçtiğinde ise nasıl zalimleşebildiklerini, içlerinden nasıl bir canavar çıktığını, oradaki esirlere nasıl bir zulme, zulüm yaptıklarını da bu kitapta okuyoruz. Ya da esir arkadaşlarınızdan bazılarının çok daha küçük olsa bile daha iyi bir hayat şartını yakalayabilmek için diğer esirleri arkadaşlarını nasıl sattıklarını veyahut da zalimden daha çok nasıl zalim olabildiklerini, kraldan daha çok nasıl kralcı olabildiklerini de bu kitapta o zaman birimi içerisinde, o dönem içerisinde de okuyoruz. Ya da savaş bitip de artık hayatta kalabilenlerin özgürlüğüne kavuştuklarında hayatlarında travmaların yine devam ettiğini, yine aynı korkuları yaşayabildiklerini de yine bu kitaptan okuyoruz. Ya da O esir kampının hemen dibindeki çiftliklerde veyahut da köylerde yaşayan insanların hemen diplerindeki esir kamplarındaki yaşanan vahşetten, zulümden bir haber olarak hayatlarını devam ettirdiklerini, umursamadıklarını da okuyoruz. Bunlar hep insanın içinde olan, zaman içerisinde ortaya çıkan duygular, düşünceler. Bu kitabı okurken sevgili kitap dostları, ikinci bölümü bence biraz profesyonellere yönelik. Bu dalla ilgileniyorsanız, psikiyatriyle ilgileniyorsanız, o bölümde okuyan bir öğrenciyseniz okumanızı tavsiye ederim. Ama onun dışında benim gibi vatandaşlar için, okuyucu için çok da önemli değil. Ben sizi kitabı size anlatmak açısından ikinci bölümde okudum. Ama birinci bölümü okurken empati yapmayı, e, insanın hangi ve duygu ve düşünceler içerisinde hayatını idame ettirdiğini, zor koşullarda ne duruma düştüğünü, nelerden vazgeçtiğini, hayattaki en önemli şeyin belki de hayatta kalabilmek olduğunu görebiliyorsunuz. Okurken hissedebiliyorsunuz sevgili kitap dostları. Kitaptan bir iki yer okuyarak e, tanıtım bitirmek istiyorum. Birincisi önemli. Evine dönen tutuklu için yaşanan onca şeyden çıkarılan onurlu deneyim, çekilen onca acıdan sonra Tanrı'dan başka hiçbir şeyden korkması gerekmediği yolundaki harika duyguydu. Evet, bir müddet sonra sadece Tanrı'dan korkmak gerektiğini düşünüyorsunuz. Diğer her şey artık sizin için anlamını yitiriyor. Bu da biraz önceki okuduğum şeyi destekler nitelikteki bir söz. Nietzsche'den yapılan bir alıntı. Beni öldürmeyen şey beni daha da güçlü kılar diyor. Kitabı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.